sekiz yaşındaki Narin cinayetiyle ilgili yeni bir ses kaydı ortaya çıktı. Narin'in kaybolduğu gün halen tutuklu yargılanan amca Salim Güran'ın jandarmaya yaptığı ilk ihbarı ve ardından geçen konuşmaları içeriyor efendim. Konuşma sırasında amca Güran, Narin'in kaçırıldığından şüphelendiğini söylüyor.
Ha.
Söylüyorlar Narin kaybolmuş.
Nasıl kaybolmuş?
Bu ses kayıtları Narin'in kaybolduğu güne ait tutuklu amca Salim Güran'ın jandarmayla yaptığı telefon görüşmesinden.
Ben şu an tarladaydım. Çocuklar beni aradı. Benim e, kardeşimin kızı kayıptır. Köylü hepsi kalkmış arıyor, kızı bulamıyorlar.
Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin cinayetinde dava süreci devam ediyor. Tutuklu amca Salim Güran'ın Narin'in kaybolduğu gün ailesiyle, jandarmayla ve devlet su işleri yetkilileriyle yaptığı telefon görüşmelerinin ses kaydı ortaya çıktı. Salim Güran'ı önce kızı arıyor ve Narin'in kaybolduğunu söylüyor. Ardından amca jandarmaya haber veriyor. Konuşma sırasında jandarma köyde yabancı görüp görmediklerini soruyor. Amca Güran'sa iki yabancı gördüklerini söylüyor.
En son benim e, kardeşimin iki kızı beraber geliyorlar. Bir tanesi eve gidiyor, öbürü de gidiyor. Sözde o da eve gitmiş gitmemiş. Yabancı varmış komutanım. İki tane iki tane çingene bayan varmış. Vallahi götürürler komutanım.
Amca Salim Güran şüphelendikleri kırmızı bir araçtan da bahsediyor. Narin'i dereye götürdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ın aracı da kırmızıydı.
Vallahi en son onu üçte falan görmüşler. Üç, üç buçukta. Köyün içinde görmüşler. O, o anda da iki kişi de çingene arabası görmüşler. Kırmızı eski bir araba görmüşler. Ondan şüpheleniyoruz.
Salim Güran, Narin'in kaçırıldığından veya kanala düştüğünden şüphelendiğini söylüyor.
Şimdi ev kanala yakın ya. Zaten iki şüphe var. Bir kanal, bir de kaçırılma. Acaba ızgarada suyun dibinde takılmış olamaz mı?